Ya A K P'nin iki yüz yirmi, iki bin yirmi üç merkezi yönetim bütçesinde öngördüğü altı yüz altmış milyar T L'lik bir bütçe açığı var. Ee, bir de bütçeden hemen sonra bir torba yasada aldığı iki yüz e, milyar T L'lik, yani toplamda sekiz yüz altmış milyar T L kaynağa yaslanabileceğini düşünülüyor. Yani böyle bir yorum da var. Şimdi seçim yatırımlarına ve gerçek tabloya baktığımızda şöyle bir şey çıkıyor. Ek gösterge yasallaştı. Yasallaştığı gibi zam furyası da hemen arkasından başladı. Konuta ilişkin üç ayrı düzenlemeler yapıldı. Kiralar uçtu. Şu anda barınma sorunu var. Türkiye tarihinde ilk defa artık barınamayanlar var. Barınamayanlar hareketi var. Üniversite öğrencisi Beyazıt'ta gidip evsiz bir şekilde orada oturma eylemi yapıyor. Ve sonrasında tutukladılar o öğrenciyi ya. Yine bir sahte delille yarattılar ve tutukladılar. iki bin T L'nin altındaki icra borçları silindi. İcra dosyası sayısı yirmi üç milyondu. Şimdi yirmi beş milyona doğru ilerliyor. K Y K borçlarını siliyoruz dediler. Bir yalan attılar ve öğrencilerden aldığımız geri dönüşlere göre K Y K borçları duruyor. Faizler silinmedi diyor öğrenciler. En son şöyle bir cevap aldık. Cimer'e, Cimer'den cevap gelmiş. Endeks faizi silinmiş diyorlar. Bu ise çok küçük bir miktar, faizler olduğu gibi de duruyor. Doğalgaz desteği diyorlar. Doğalgaza her gün yeniden zam geliyorlar.